Personelin görevi vatandaşa hizmet etmek Veysel. Böyle salkım saçak yollara dökülüp vali karşılamak değil. Kapılar neden kapalı?
Sayın Valim, önüne gelen içeri dalmasın diye kapalı tutuyoruz kapıları.
Kimin kapısını kime kapatıyorsunuz siz? Devlet halkının yüzüne kapısını kapatamaz arkadaşlar. Kapatamaz. Aksi halde o halk gider derdinin çaresini başka yerde arar ki o zaman da devlet devlet olmaktan çıkar. Bundan böyle. Bu kapı hep açık duracak. Derdi olan, devletten medet uman, hatta devletten şikayeti olan sorgusuz sualsiz içeri alınacak.
Güvenliği nasıl sağlayacağız Sayın Valim?
İsmin ne senin?
İsmail.
İsmail. Sen önce onlara bir güven de. Vilayet personeli, işinin başına. Hemen!